Beşiktaş taraftarına soruyoruz. Konferans Ligi'ni mi kazanmak istersiniz yoksa Süper Lig şampiyonluğunu mu?
Bize artık Süper Lig şampiyonu lazım. Kaç sene oldu, eski günlerimizi özledik. Bak oğlum 6 yaşında, onu zorla Beşiktaş'ı yaptırıyorum artık.
Konferans Ligi şampiyonluğunu. Neden? Vizyon, Avrupa'ya açılmak. Futbolcular, yeni gelecek futbolcular için bir kapı. O yüzden her zaman Avrupa derim.
Süper Lig şampiyonluğu. Çünkü Süper Lig daha önemli. Rakiplerimize fark atmak açısından Süper Lig şampiyonluğu bizim için daha üst kalitede bir şey.
Tabii ki konferans. Çünkü Avrupa Kupası. Bizim buna ihtiyacımız var. Lig şampiyonu bir şekilde olur. Ama konferans yani 100 yılda bir gelecek bir şey. O yüzden konferans diyorum.
Ben Süper Lig'i tercih ediyorum. Beşiktaş toparlansın, güçlensin. Başka bir dileğimiz yok.
Ben de Beşiktaş'ın düzelmesini istiyorum.
Tabii ki Süper Lig şampiyonu. Çünkü artık açız. Artık bu sezon şampiyon olmak istiyoruz ama Allah kolaylık versin.
<laughs> Tabii ki Konferans Ligi şampiyonu. Prestij Avrupa Kupası sonuçta.
Tabii Konferans Ligi çünkü Avrupa'da Süper Lig zaten hep oyunlarla dönüyor. O yüzden Konferans Ligi daha mantıklı bizim için.
Konferans Ligi şampiyonluğunu isterim. Nasılsa ligde bizi şampiyon yapmayacaklar. Avrupa hedefi daha gerçekçi bence. Hem Avrupa'da kupa getirmiş oluruz, daha mantıklı olur.